Selamlar. yirmi iki yıllık eczane cilt ve saç uzmanı olarak ve vitamin uzmanı olarak size yine bir bilgiyle geldim. Yine bir kilit bilgiyle geldim arkadaşlar. Şimdi bugün de D vitamini e, kullananlar için bahsedeceğim. Biliyorsunuz D vitaminin özellikle koronadan sonra bağışıklığı güçlendirdiği de çok bilinir oldu. Ama özellikle işte kemik erimesi, osteoporoz, işte kanser, Allah korusun, işte e, kalp hastaları, e, diyabet hastaları, hatta çocuklarda raşitizm gelişmesin diye çoğu zaman biz e, doktorlar ya da eczacılar D vitamini öneriyoruz. E, D vitamini e, yani sindirimi, e, emilimi ve kanda dolaşımını sağlamak için taşıyıcı bir sistem olmalı. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı vitaminler suda eriyen vitaminlerdir. Mesela B ve C vitamini suda erir. Her gün alırsınız, idrarla ihtiyacınızı vücut karşılar, gerisi idrarla gider. Ama A, E, D, K vitaminleri yağda e, eriyen vitaminlerdir. Yağda tutulabilen vitaminlerdir. Şunun için söylüyorum. D vitamini, özellikle D vitamini yağda eriyen bir vitamin olduğu için sindirimi, emilimi, kanda dolaşımını e, sağlamak adına taşıyıcı bir sisteme ihtiyaç var. Onun için de bir kaşık zeytinyağına damlatarak içmenizi öneririm. Gerçi hani zeytinyağına batırılmış e, bir lokma ekmeğin üzerine de damlatabilirsiniz. Ama e, benim şahsi fikrim hani bir kaşık e, yani şöyle ekmeğe batırmaktan ziyade ben öyle yapıyorum şahsen. E, bir kaşık, küçük bir çay kaşığına damlatıp zeytinyağının bir çay kaşığı zeytinyağının içine damlatıp alıyorum. Sizlere de böyle öneririm. Ee, sadece bir minik bir kilit bilgi vermek istedim. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.